geniş mi geniş okyanusların birinde çok kibar bir deniz ayısı olan Gonti yaşarmış. Gonti'nin yumurta gibi bir kafası, küreye benzeyen ayakları ve krep gibi yassı bir kuyruğu varmış. Tüm deniz ayıları gibi Gonti de çok büyükmüş. Gonti arkadaşlarıyla oyun oynamayı çok severmiş. Ama arkadaşları büyük oluşu yüzünden onu kızdırmaya çalışırmış. Gonti bu duruma çok üzülürmüş. Yine de arkadaşlarına gülümsermiş. Bir gün arkadaşları kırmızı balık Shimi ve deniz kaplumbağası Tori'nin yanına gitmiş. Shimi ve Tori birlikte oyun oynuyormuş. Parlak deniz kabuklarından güzel bir kale yapmışlar. Gonti de kaleyi çok merak etmiş. Yüzerek onların yanına yaklaşmış. Shimi, Gonti bak, kocaman bir kale yaptık demiş. Gonti kaleye yakından bakmak istemiş. Kaleye doğru yüzmüş o sırada aniden dengesini kaybetmiş. Başını kaleye çarpmış. Tüh, kaleyi kılmış. Şimdi bak ne yaptığını gördün mü seni kocaman deniz ayısı diye bağırmış. Gonti yanlışlıkla kaleyi yıktığı için çok üzülmüş. Neden bu kadar büyüğüm diyerek içini çekmiş. Bu kadar büyük olması onu çok üzüyormuş. Biraz temiz hava almak için deniz kıyısına doğru yüzmüş. Kıyıda parlak kumlar, yemyeşil ağaçlar varmış. Birden karşıda kocaman bir hayvan görmüş. Aa merhaba. Kim olduğunuzu öğrenebilir miyim? Hiç senin gibi koca burunlu birini görmemiştim demiş. Büyük hayvan merhaba ben bir film adım Bombi diye cevap vermiş. Gonti ince bir sesle sen de benim gibi çok büyüksün diye bağırmış arkadaşların da seni üzüyorlar mı? diye sormuş. Bombi, evet bazen üzüyorlar ama ben böyle mutluyum. Kendimi böyle kabul ediyorum. Farklı ve özel olduğumu biliyorum demiş. Bombi, Gonti'ye gülümsemiş. Gonti bunu duyduğuna çok sevinmiş. Gonti kıyıdaki fille vedalaşıp okyanusun derinliklerine geri dönmüş. Aniden ''İmdat!'' İmdat diye bir ses duymuş Gonti. "Hey, orada kim var?" diye sormuş. Shimi ve Tori, "Ah Gonti, sensin. Su kum yüzünden çok bulanık. Hiçbir şey göremiyoruz. Buradan çıkmak istiyoruz. Lütfen bize yardım et." demiş. İkisi de ağlıyormuş. Gonti, "Merak etmeyin. Kuyruğuma tutunun." demiş. Zor durumda kalan arkadaşlarına yardım etmeye başlamış. Shimi ve Tori Gonti'nin kuyruğuna tutulmuşlar. Gonti, suyun temiz olduğu yere doğru yüzmeye başlamış. O sırada yüzerken arkada kalan Şimi bir ağa yakalanmış. Ağdan kurtulamayacağını düşünerek ağlamaya başlamış. Gonti ve Tori'ye ''Bu ağdan kurtulamayacağım, hoşça kalın arkadaşlarım'' demiş. Gonti geri dönüp ağa doğru yüzmüş. Dişleriyle ağ çiğnemeye başlamış ve ağ yırtılmış. ''Yaşasın'' Şimdi kocaman Gonti'nin yardımı sayesinde artık özgürmüş. Üç arkadaş tekrar yüzmeye başlamış. Şimi ve Gonti ilerlerken Tori'yi yanlarında görememişler. O sırada Şimi, ''Gonti bak, Tori kayaların arasına sıkışmış.'' diye bağırmış. Zavallı Tori kendini kayaların arasından kurtarmaya çalışıyormuş. Ama boşuna çabalıyormuş. Kayalar hiçbir şekilde yerlerinden kımıldamıyormuş. Tori'nin canı yanıyormuş.'' Gonti hemen Tori'nin yanına gitmiş. Ona ''Bekle Tori, seni buradan kurtaracağım. Biraz sabırlı ol.'' diye fısıldamış. Küreye benzeyen ayaklarıyla kayayı itmiş. Gonti kocaman kayayı kaldırmış. Tori de sıkıştığı yerden çabucak çıkmış. Can artık yanmıyormuş. Tori de artık özgürmüş. Hepsi birlikte yüzerek bulanık sudan ve kayalardan uzaklaşmış. Shimi ve Tori Gonti'ye dönerek ''Senden özür dileriz Gonti'' demişler. Şimi, ''Biz büyük oluşun yüzünden seni hep üzdük ama sen bizim hayatımızı kurtardın'' demiş. Tori de başını sallayarak Şimi'ye katılmış. Gonti gülümsemiş. ''Önemli değil dostlarım'' diyerek onları affetmiş. ''Ben büyük bir deniz ayısıyım. Tüm deniz ayıları gibi. Böyle kocaman oluşumu seviyorum. Kendimi böyle kabul ediyorum.'' demiş. Şimi, Gonti'ye incilerden ve kabuklardan bir taç yapmış. Gonti yine deniz kıyısına yüzmüş. Orada uzun burunlu arkadaşı Bombi'yi görmüş. Teşekkür ederim arkadaşım. Sayende özel olduğumu anladım ve kendimle barıştım. Artık büyük olduğum için üzülmeyeceğim demiş. Kendini olduğu gibi kabul etmiş, özgüvenini kazanan Gonti çok mutlu olmuş.